Dervişler mi yoksa bilginler mi üstündür? Bir gün ülkenin sultanı vezirini çağırarak sormuş. Söyle bakalım, dervişler mi daha üstündür yoksa bilginler mi? Hangileri gerçek sevgiye daha yakındır? Demiş. Vezir biraz düşünmüş, sonra kendinden emin cevap vermek için sultana dönmüş. Sultanım, bunu anlamanın çok kolay bir yolu var. İsterseniz bunu kolaylıkla anlayabiliriz. Sultan merakla nasıl diye sormuş. Vezir, sultanım onu siz bana bırakın. Yeter ki siz aynı gün aynı saatte dervişlerle bilginleri saraya yemeğe davet edin. Sultan vezirinin ne yapmak istediğini pek anlamamış ama teklifini de kabul etmiş. Aynı gün aynı saatte dervişler ve bilginler saraya yemek daveti için gelmişler. Dervişleri bir odaya, bilginleri de başka bir odaya almışlar. Hal hatır sorulduktan sonra yemeğe geçilmiş. Yemek faslı çorbayla başlamış. Lakin önlerine gelen yemeği yemek ne mümkün. Kaşıkların boyu neredeyse 1 metre. Bilginler yemeği yiyebilmek için bütün gayretlerini sergilemelerine rağmen üstlerini başlarını batırmaktan öteye geçememişler. Geldikleri gibi aç, hatta çocuklar gibi üstü başı batmış bir şekilde ayrılmak durumunda kalmışlar. Dervişlere gelince, dervişler önlerine gelen yemeği kendilerine verilen kaşıklarla afiyetle yemişler. Nasıl mı? Her biri karşısındaki derviş arkadaşını doyurarak. Zira ellerine tutuşturulan kaşıklar sanki ölçülmüş gibi karşıdaki arkadaşlarının ağız hizasına kadar uzanıyormuş. Böylelikle bütün dervişler karınlarını bir güzel doyurabilmişler. Sultan bunlara şahit olunca vezirinin ne yapmak istediğini daha açık bir şekilde anlayabilmiş. Ama imtihanın daha ilk kısmıymış geçilen. Vezir önce eve yol almaya hazırlanan bilginlere sormuş, teker teker, "Sizin en bilgili, en anlayışlı olanınız hanginiz?" deyince bilginlerin her biri hiç tereddütsüz tabii ki benim diyerek kendisinin neden en bilgili, en anlayışlı kişi olduğunu anlatmış dakikalarca. Vezir de sabırla dinlemiş onları. Olanı biteni, bilgilerin kendini methetmelerini sultan da görmekteymiş.
Vezir bilginleri yolcu ettikten sonra yola koyulmak için hazırlanan dervişlere de aynı soruyu sormuş. Sizin en bilgili, en anlayışlı olanınız hanginiz? Bu soruya her bir derviş, sizin aradığınız kişi arkada gelmekte olan dervişlerin arasındadır diyerek cevap vermiş. Sıra nihayet son dervişe gelince vezir dervişin kolundan yakalamış. İşte demiş, bu dervişlerin en bilgilisi, en anlayışlısı sensin. Bütün dervişler seni işaret etti. Son derviş mahcup boynunu bükmüş, estağfurullah efendim demiş. Ne haddime, benden önce çıkan arkadaşlar tevazu göstermiş. Sizin aradığınız o en bilgili, en anlayışlı kişi en önde çıkanlar arasında gitti. Vezir bilginleri ve dervişleri yolcu ettikten sonra sultanın huzuruna çıkarak, işte efendim siz de gördünüz. Esas anlayış sahibi olan kişi kendinden önce karşısındaki din kardeşinin ihtiyacını kendi ihtiyacına tercih eden kişidir. Gerçek sevgi onların saf ve karşılıksız sevgisidir. Esas bilginler ise kendini her daim eksik ve noksan gören, öğrendiklerinin ona ne kadar az geldiğini fark ettiren kimsedir. Sultanım, sizin de gördüğünüz gibi irfan ilimden üstündür ve hakiki dervişler her devrin en seçkin kimseleridir.